Selamünaleyküm. Kısa bir vesika okuyacağız. Birkaç satırlık, iki yüz satırlık bir metin arkadaşlar. Bir telgraf örneği. Telgrafın yukarısında çeşitli bilgiler var. Nereden çıktığına, tarihe dair arkadaşlar. Ben sadece nereden çıktığını okuyayım da tarihi arkadaşlar. Sonra metne geçelim. Burada mahrec merkezi, mahreç merkezi yani çıkış yeri arkadaşlar. Karesi olduğunu görüyoruz. Bir telgrafname örneği. Tarihte İsal tarihi diye burada yazıyor. Şu çizgimiz fi on sekiz Ağustos sene üç yüz yirmi beş yani bin üç yüz yirmi beş yani o da arkadaşlar bin dokuz yüz dokuz tarihine denk geliyor. Metne geçelim. Bakalım mevzumuz neymiş anlayalım. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda altı yüzün üzerinde derslerimiz var. Bu da onlardan bir tanesi. Kısa kısa dersler tercih ediyorum. Uzun metinleri tercih etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Uzun sürmesin, sıkılmayalım diye. Evet, Maarif Nezareti Celilesine, Maarif Nezareti Celilesine yani dönemin Milli Eğitim Bakanlığı'na hitaben yazılmış bir telgrafname. Evet, Türkçe, evet, Türkçe ve Fransızcaya, Türkçe ve Fransızcaya vakıfım. Evet, yani biliyorum, iyi derecede biliyorum manasında. Avrupa'ya, Avrupa'ya sevk edilecek, yani Avrupa'ya gönderilecek eğitim amaçlı şakirdan yani talebeler meyanında hemen, hemen diye yazılıyor. Hemen, hemen ismimin kaydı ile, hemen ismimin kaydı yani ismimin yazılması ile, kaydı ile müsabaka imtihanında, müsabaka imtihanında, e, müsabaka yarışma yani bir imtihan neticesinde yurt dışına Avrupa'ya talebe gönderilecek. Evet, imtihanında hazır, hazır diye yazılıyor. Bulunmak, bu B arkadaşlar, bulunmak üzere, evet, bulunmak üzere hareket edeceğim. Evet, hareket edeceğim, edeceğim. Yani burada da maruzdur yazıyor. Yanlış, yanlış okumuyorsam. Tarih kısmına geçelim. Fi, bu çizgimiz arkadaşlar. Fi on sekiz, bir çizgi daha var ama özür. Fi Şöyle düzeltelim. Şu fi on sekiz, şu elif Ağustos'un arkadaşlar. Fi on sekiz Ağustos sene üç yüz yirmi beş. Bu metnin, telgrafın yazıldığı tarih. Yukarıda da yirmi beş Ağustos vardı. O da telgrafın artık yetkili mercilere ulaştığı tarihti arkadaşlar. Bu aşağıdaki tarihte ne yazıyordu? Fi on sekiz Ağustos sene üç yüz yirmi beş bin dokuz yüz dokuz tarihli arkadaşlar bir arşiv vesikasıydı. bir Eylül'e denk geliyor. Tarihlerde daha önce detaylıca anlatmıştım. bin dokuz yüz on altıya kadar, on altı dahil arkadaşlar, beş yüz seksen dört gün artı on üç gün ilave ediyoruz. Burada da işte beş yüz seksen dört artı on üç gün ilave edince de ne yapıyor arkadaşlar? bir Eylül'e denk geliyor. bin dokuz yüz dokuz tarihli bir arşiv vesikası olduğunu anlayabiliyoruz. Resmi bir e, yazı değil ama resmi makama yazılmış bir yazı. Resmi, yaz-, e, resmi yazışmaların özelliği Hicri ve Rumi arkadaşlar beraber zikredilirdi. Zaten metnin arkasında da e, yetkili kimse artık vali, sadrazam neyse kaymakam, onların imzası olur idi. Burada aşağıda evet metin bu kadarmış. Belgemiz bu kadar. Hızlı bir şekilde bir daha okuyalım arkadaşlar metin kısmını. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve mümkünse derslerimizi beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, Maarif Nezareti Celilesine, Maarif Nezareti Celilesine Türkçe ve Fransızca'ya vakıfım. Avrupa'ya sevk edilecek Şakirdan meyanında hemen ismimin kaydı ile müsabaka imtihanında hazır bulunmak üzere hareket edeceğim maruzdur. Fi on sekiz Ağustos sene üç yüz yirmi beş. Evet. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, şunu da ifade edeyim. Bazen arkadaşlar yorum olarak da yazıyor, mail olarak da gönderebiliyorlar. Arkadaşlar metinlerinizi eğer burada okumamı istiyorsanız böyle uzun olmamak kaydıyla ve çözünürlüğü yüksek olmak şartıyla mailime gönderebilirsiniz. Yani, e, bekleyen yüzlerce hatta binlerce var arkadaşlar. Birkaç bin tane birikmiş var. Bazı arkadaşlar birkaç yüz tane gönderiyor. E, yer yer onlardan okuyoruz. E, yani söz vermeyeyim. E, yani arasından seçiyorum. Eğer kelime bazında yardım talep edecek olursanız Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat grubumuz var. Oradan sizler okuyamadığınız kelimeleri grubumuzda sorabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık yirmi yirmi beş binlik bir üyemiz var. Orada çok ehil hocalarımız var. Onlar da size yardımcı olurlar. Teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldık. Esselamu Aleyküm.